Selamlar, iyi akşamlar, hoş geldiniz. Teknik analiz anlatacaktık da yine anlattırmıyorlar. Yine olaylar, olaylar. Teknik analizi biraz erteleyeceğiz. Yoğunluğa bağlı olarak uzun bir yayın yapabiliriz bugün. Yayının sonuna doğru teknik analiz ama önce şu an için teknik analiz değil. Her zaman dediğimiz gibi öncelik temel analiz. Şu an temel analizde bir takım sorunlar var. Bitcoin'de ve kriptoda. Nedir o sorunlar? Bittrex'in öne çıkma çabası gibi görünüyor şu an için. Daha ben öbürünün videosunu editleyemeden Bittrex şey yaptı. Yeni bir şeyler karıştırıyor. on beşi Ocak'ta, on beş Ocak'ta X M R, Z E C ve Dash'i delist edeceğim dedi Bittrex. Şimdi şu on beş Ocak'ta bir şey var arkadaşlar. Ne var? on beş Ocak'ta göreceğiz onu, ne olduğunu. Ama on beş Ocak bir garip bir tarih olmaya başladı benim açımdan. yirmi Aralık diyordum geçen ay biliyorsunuz. yirmi Aralık'ta bir şey olacak, yirmi Aralık'ta bir şey olacak falan filan diye. Yanlış hatırlamıyorsam yirmi Aralık'ta Binance kapandı. Öyle bir şeyler oldu. Ya yirmi Aralık'ta büyük bir olay oldu yani yine. Şimdi de niyeyse bir on beş Ocak görüyorum sürekli. Nedir o? on beş Ocak. Niye on dört Ocak değil? Bunun delisti. Ne var bu on beş Ocak'ta? Niye on Ocak değil? Waves ekibi on beş Ocak'ta smart contract güncelliyor mesela. Niye on Ocak değil? Ya yirmi Ocak değil. Kurcalasak on beş Ocak'ta başka bir şeyler daha buluruz. Sağda solda. Kesin Binance'ın da bir şeyi vardır orada. Duyurusu muyurusu. on beş Ocak bir enteresan bir tarih. Yoğunluktan kaynaklı grafiklere tam bakamadım. Grafiklerde on beş Ocak gösteriyordur büyük ihtimal. Niyeyse hani şöyle bir şey çizsek acaba. altı Ocak diyor grafik aslında. Şöyle bir, bir şey ya bu ya bu diye altı Ocak gösteriyor ama ya şu trendler çok güvenilir değil şu an çünkü rastgele çizmiştim bunları, bilmiyorum, daha bakmadım. Ne konu değil zaten. Konu bu. X M R, Z E C, Dash, Privacy coinler, regülasyon ayağına bunları delist edeceğiz diyorlar. Hani şimdi niye delist ediliyor? İşte regülasyondan. Geçen yayınlarda devletler bunları kurtarmak istiyor olabilir demiştim. Şimdi devletler bunları kurtarmaya çalışıyor olabilir demiştim bir önceki yayınlarda. Komploya giriyoruz gene. Ya belki de bunlar gitti. Dedi ki ya kardeş biz bunun içinden çıkamıyoruz. Olmayan coinleri sattık. Birazdan anlatacağım olmayan coinleri tekrar size ne, ne olduğunu. Olmayan coinleri sattık biz bunlara. Bunlar da geri satmıyor bu coinleri bir türlü. Biz çıkamıyoruz işin içinden. Ne yapacağız biz? Dediler belki devletlere S E C'e. S E C de dedi ki öyle mi? Suçu bana atın o zaman. Regüle olun. Arada regülasyon da halletmiş oluruz.
Hani o olmayan coinleri de delist edin. O sattığınız coinleri de delist edin. İşin içinden kurtulun. Suçu da bana atın. Bana kimse karışamaz zaten. Devletim ben. İstediğimi delist ederim, istediğimi regüle ederim, istediğimi regüle etmem. Dağdaki şeyden farkım yok benim, Bolu Bey'inden. Siz suçu bana atın, regüle olacağız biz ayağına, delist edin, o olmayan coinlerden de kurtulmuş olursunuz bu arada dediler. Belki, belki arkada öyle bir şey dönüyor. Çünkü işin içinden çıkamıyor merkezi borsalar. Aylardır doktor da diyor, ben de diyorum, olmayan coinleri satıyorlar. Şimdi olmayan coin'i satmak nedir? Ondan bahsedelim. Daha önceki yayınlarda bahsetmiştik. Holder'lar satmıyor zaten. Ethereum'un zincirine girip bakarsanız, doktor bulabilirsen iki dakika bulsana onun şeyi, Ethereum şeyini, Explorer'ını. Onu da gösterelim arada. Nedir o? Asıl holder'lar satmıyor. Yani dün bahsetmiştik daha. Ethereum'un ilk bin cüzdanında oynama yok. Olduğu yerde duruyor orada. on bin tane coin var ve adamlar satmıyor bir türlü. İlk yirmi bin cüzdanına bakıyorsun. İlk yirmi bin cüzdanında beş bin tane coin var. Onlar da satmıyor. İlk yirmi bin cüzdanı beş bine çarptığın zaman zaten yirmi otuz milyon Ethereum ediyor. E kim satıyor bunlar o zaman? Kimsenin sattığı yok. Waves cüzdanına bakıyorsun. Keza aynı şekilde çok bir değişiklik yok. Aksine artıyor coinler. E o zaman bu borsalarda bu hacimler nasıl olabiliyor? Günde on milyon Ethereum hacim nasıl olabiliyor? Şimdi olmayan coin arkadaşlar sattıkları. Olmayan Ethereum'u satıyorlar. İlk yayınları hatırlıyorsanız orada diyorduk ki Binance'te ya da herhangi bir borsada, herhangi bir merkezi borsada siz aslında herhangi bir işlem yapmıyorsunuz. Şu arayüzde şurada Bitcoin sat dediğin mi bir şey satmıyorsun sen. Senin Bitcoin cüzdanın yok zaten Binance'te. Sen Bitcoin de göndermedin Binance'te, dolar da göndermedin. Gönderdiğin her şey C Z'nin şifreleri C Z'nin elinde olan bir cüzdanda duruyor. Sıcak cüzdan var, soğuk cüzdan var. Günlük hacme göre, ortalama hacme göre bir kısım yüzde iki, yüzde beş olarak bir kısım coinleri sıcak cüzdanda tutuyor ki anlık belki satıp çıkarsın borsadan diye. Geri kalanların hepsi soğuk cüzdanda duruyor. Ve sen arayüzde, yani şu gördüğünüz arayüzü borsanın. Burada bunu al dedim mi herhangi bir Bitcoin almıyorsun. Bütün Bitcoin'ler Binance'ın cüzdanında duruyor. Değişen hiçbir şey yok. Sadece çıkarken bir hesaplama yapıyor sistem kendi içinde. Bu adam diyor bin dolar göndermiş bana. bin dolarlık arayüzden işlem yapmış. Bitcoin almış. İşte sıfır bir Bitcoin'i diyor. Sen çıkarken soğuk cüzdandan ya da sıcak cüzdandan sana sıfır bir Bitcoin'i gönderiyor istediğin adrese. Olay bundan ibaret. Ama şeyde borsanın kendi içinde her, her coin için geçerli bu. Hiçbir işlem yapmıyorsun sen aslında. Sadece arayüzde bu rakamlar oynuyor sadece. Arkada onun hesaplamalarını yapıyor.
Senin burada cüzdanın belli zaten ne olduğun. Her şeyin belli. Bu cüzdan ne yapmış burada arkadaş? Kime girmiş, kime çıkmış, hangi coin'den almış, hangi coin'den satmış. Onları gösteriyor. En son sen çıkarken total bir hesabını yapıyor. Kardeşim senin şu kadar X M R'ın varmış. Bu kadar bilmem neyin varmış. Onların hesapları zaten sürekli yapılıyor cüzdanda. En son çıkarken de onu diyor. Bu kadar hesap bakiyen kalmış kardeşim sende diyor. Param bu. Çekmek istiyorsan al çek hani. Ona geliyor iş. Bankada da öyledir o. Hani bankada şey yaptığında gidip ben bir milyon dolar para çekeceğim kardeşim dediği zaman zınk diye veriyorlar mı sana? Vermiyorlar. Niye? E yok o kadar para çünkü bankada. Çünkü bankada onu krediyle, arbitrajla bilmem nerede oraları buraları dağıtmış o parayı. Merkezi borsalarda aynı mantık. Şimdi bunların yaptığı şey ne? Hikaye ne? Şimdi sen bunlara dolar gönderiyorsun değil mi? Rakamları sallıyorum anlayın diye. X M R delist ediliyor. Bunlar delist ediyor. O yüzden bunlardan şey yapacağım. Sen bin dolara bin tane dash alacaksın değil mi? Dash'in tanesi bir dolar diyelim. Giriyorsun buradan dash'e. Şöyle trade diyorsun. Advanced trade. Ben usta trader'ım diyorsun. Advanced trade'de takılırım ben diyorsun. Giriyorsun. Şuradan U S D T pair diyorsun. Dash yazıyorsun. U S D T geliyor. Aha da dash. Kardeş diyorsun bana şuradan bin dolarlık dash ver. Al diyorsun, tamam diyor, veriyor sana. Bakın bu işlemde herhangi bir dash mesh aldığın yok senin. Hiçbir şey almıyorsun aslında. Cüzdanına dash aldı bu adam diye not ediliyor sadece. Ama sen normalde dash mesh almıyorsun. Sana olmayan coin'i almış gibi göstertiyor. Değil mi? Senin bin dolarını alıyor ama. Sana da diyor ki on tane dash verdim. Verdiğim örnekte bin tane dash verdim sana diyor. İşte senin de bin dolarını aldım diyor. Senin bin doların gitti. Cüzdanda bin tane de dash'in gözüküyor. Ne olacak şimdi? Dash'in fiyatını çakmaya başlıyorlar aşağı. sıfır beş dolara kadar indiriyor dash'in fiyatını. Niye? Sen kork ve sat diye. Çünkü satacağını düşünüyor gerizekalılar. Sen satarsan o yoktan sattığı sana bin tane dash'i sen geri göndermiş oluyorsun ona. O bin tane dash'i sen beş yüz dolara geri göndermiş oluyorsun bu sefer. Çünkü fiyatı sıfır beş dolara çaktı. Ne oldu? Sana olmayan bin tane dash vermişti bu. Değil mi? bin dolardan. Sonra o olmayan bin tane dash'i beş yüz dolardan geri aldı. Sonuç senin beş yüz dolar puf oldu. Bu işte gitti.
İncindi.
İncindi. Senin beş yüz dolar. Olmayan coin'i satmak dediğimiz bu. E sen beş yüz dolara inince o, yani sıfır beş dolara inince satıyor musun? Satmıyorsun. Çoğu kişi satmıyor. Ben yeterince incindim diyor. Bunun ortalamasını düşüreyim ben diyor. Bir bin tane daha alıyor. Çünkü onlar o düşürürken yine olmayan coinlerle yapıyorlar o işi. Onun hesabını kaçırıyorlar işte. Bir noktadan sonra kaçtı o. Trend, en dip trendlerini kırdıktan sonra koptu o olay. O iş boku çıktı. Sen diyorsun ortalama düşüreyim bari bir bin tane daha alayım. Alıyorsun beş yüz dolardan bir bin tane daha. E bunlar gene çekiyor.
Korkar satarsın diye. sıfır iki yüz elliye kadar çakıyor. Sen orada bir tane daha alıyorsun. Gene çakıyor. Sen lanet olsun diyorsun. İki seçeneğin var. Ya satacaksın o olmayan coinleri satacaksın ve dolarını adamlara teslim etmiş olacaksın. Ya da lanet olsun diyeceksin, kapayacaksın Binance'ı, gideceksin içeride televizyon izleyeceksin. Çoğu insan, afaki bir rakam söyleyeyim, yüzde yetmişi lanet olsun deyip kapatıp içeride gidiyor şey izliyor. MasterChef izliyor. Sorun da oradan kaynaklı. E şimdi olmayan coin'i sattı herif sana. Sen geri satarsın diye düşürürsen fiyatı. E sen geri satmadın. Şimdi ne yapacak? Onun da iki seçeneği kalıyor. Ya delist edecek o coin'i ya da pumplayacak sen satasın diye, yani olmayan coinleri sıfırlansın diye. Olmayan coin'i satmıştı sana, sen ona geri satacaksın o coin'i, sıfırlanacak hesap. Ama o noktada pumplaması gerekiyor. Pumplarsa ne oluyor? Bu sefer o sana dolar vermek zorunda kalıyor. Dumplayıp satarsan sen ona vermiş oluyorsun ya doları. Senin doların puf oluyor ya. Pumplarsa bu sefer onun doları puf oluyor. Sorun o. Dolarlarımız puf olmasın bizim diyor. Ya da bitcoinlerimiz puf olmasın bizim diyor. Çünkü öyle ya da böyle şakır şakır o paraları vermek zorunda. Heh, Erdem şimdi yazdı ya da ufak bir hacklenecek. Ya hacklendik biz diyecekler. Dünkü yayında dedim ya ben C Z iki yüz bin bitcoin, iki yüz elli bin bitcoin nasıl yaptı? Ha böyle yapıyor işte. B T C Türk niye yapamıyor bunu? Ya da yapmıyor.
KuCoin'de yaptı ya şeyde. Dünyanın coin'ini hacklendik diye şey yaptı. elli milyon dolarlık zarar ettik diyor. Dibe kadar satarsan yüzde doksan dokuz nokta dokuz değer düşürene kadar her şeyi sat sat sat, önüne gelene sat, sonrasında şey yok işte.
Sonra hacklendik, bu coinler gitti, biz size dolar, do, dolarlarınızı verelim diyecekler mesela.
Elinde coin kalmadı. Biz hacklendi.
O, orada bir çıkış açısı, çıkış şeyi olabilir.
Ne?
Çünkü pumplarsa bu sefer kendi elindeki doları gidecek. Ya kardeş bize X M R gitti, X M R hacklettik biz, Allah kahretsin ya. Bu adam hackletmiş şey sistem müdürü. Kovduk zaten onu biz işten de. X M R kaç dolar ediyordu abi? iki yüz dolar mıydı tanesi şimdi? Kaç dolar ediyor? doksan dolar mı ediyor? Biz size doksan dolardan bir dolarlarınızı verelim sizin. Kapatalım bu konuyu ya. Ona getirecekler işi. Ya da. Çünkü pumplarsa o dolarları paşa paşa vermek zorundasın.
yetmiş dolar.
Satmıyorsun. Almışsın iki bin tane de deşi, X M R'ı ya da neyse işte. Satmıyorsun. Satmak gibi de bir niyetin yok. Lanet olsun diyorsun. Parayı mecbur ya bulacaklar. O yirmi milyar dolar soktu, nereye gitti o yirmi milyar dolar diye video yaptık biliyorsunuz. O yirmi milyar doları getirip dağıtacaklar. O kişisel cüzdanlarına yaptıkları iki yüzer bin bitcoin'i paşa paşa verecekler millete. Çünkü onları çaldılar. Senden, benden çaldı onlar arkadaşlar onları. iki yüz bin bitcoin borsa işlemiyle, fiilerle olmaz. iki yüz bin bitcoin anca çalarsın. B T C Türk niye yapamıyor? Üçtür söylüyorum bunu. Paribu niye yapamıyor o kadar bitcoin? Madem o kadar kolay bu iş. B T C Türk bir Binance'den daha eski bir borsa. Binance'i ikiye katlar. Hem tecrübe olarak hem şey olarak ama B T C Türk dolandırıcı bir borsa değil işte. Olmayan bitcoin'i satmaya derdinde değil bitcoin.
B T C Türk.
Şey B T C Türk.
B T C Türk yerel borsa. Bir daha Silivri'den <laughs> çıkamaz. Baya soğuk diyorlar orada.
Ha, bir, ha, bir, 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 bir de o var. Hani ama Dolandırıcı da değil yani. Ya, yapmak istese o da yapar.
Değiller.
Dolandırmak istese sizi, beni, o da yapar, olmayan Bitcoin'i satar, bir ara şey yaparız, hesaplaşırız zaten diye satar. Sonra da hesaplaşamadık kardeş, hacklendik bizler, çıkar gider işin içinden. Ama bunların yıllardır yaptığı bu.
Hani herhalde.
Milletin Bitcoin'lerine çöküyorlar. O sebeple belki de Amerika'ya gittiler. Arka planda aracılar vasıtasıyla. Dediler ki biz bu işin içinden çıkamıyoruz. Biz bir pok yedik. Olmayan Bitcoin'leri, olmayan altcoin'leri sattık bunlara. Bunlar korkarlar da satarlar diye satmıyorlar.
Satmadılar. Unuttular.
Biz çıkamıyoruz bu işin içinden. Bu adamlar satmıyor. Biz bunu indirdik. Waves'i sıfır nokta beş dolara kadar indirdik. Gene satmadı, satmadı bu adamlar. Çıkamıyoruz. Ne yapacağız abi biz işin, işin içinden?
Bir de şimdi Waves'e kilitlendi ya.
Ha bir de Waves'ler kilitleniyor şu anda. İ-, İyice sıçtık.
Ne satacak? Ne satacaklar?
S E C de bunlara dedi ki madem öyle o zaman sizi regüle edelim biz. Gelin burada ofis açın. Olmayan coinleri de hackletin, mekletin, bir şeyler yapın. Bir şekilde halledin. Sonra yolumuza devam edelim gibi bir şey dendi. Buradan yola çıkarak en nihayetinde exit pump nasıl olur? Ona geçiyoruz. Şimdi bin dolarlık dash aldın değil mi? Sana verdi bin tane dash'i. Çaktı aşağı. Sen bir bin dolarlık daha aldın. Çünkü salaksın sen. Değil mi? Ben de salağım. sıfır beşe çaktı. Bir bin dolarlık daha aldık. sıfır yirmi beşe çaktı. Geri zekalı olduğumuz için bir daha aldık. Çünkü o satacağımızı düşünüyor. Akıllı ya o. Düşürdükçe satacağız biz. Çünkü biz salağız. Olmayan coin'ine düş.
Abi düzenli gelir olanlar düzenli alıyor zaten.
Yani
Her ay alıyor. <chuckles>
olmayan coin'i sat düşürünce satacağımızı düşünüyor. Çünkü biz aptalız. Onlar çok akıllı. Bu borsalar. C Z çok akıllı. sıfır iki yüz elliye kadar düşürüyor satarım diye. Ben aptal olduğum için ben bir daha alıyorum. Sonra işi içinden çıkılmaz duruma geliyor işte. Mecbur delist edecek. Para bulamıyor pumplamak için. Sonra ne oluyor? Delist ediyor değil mi? Şey Bittrex X M R'ı. Yanına Binance falan da eklenirse bunun, bunlar exit pump olur. Nasıl olur? Satmayacağım ben gene. Lanet olsun diyeceğim. Satmayacağım bunu yani. Ben bin dolar yatırmışım. elli dolara düşmüş o. elli dolarla zengin mi olacağım kardeşim? Verin bana, bana coinlerimi diyeceğim. Ortada coin yok. Olmayan coin'i sattılar ya sana. Ya sen şu an iste-, isteyeceksin o coinleri bu adamlar delist ederken. Güncel fiyatından konuşalım. X M R almışsın yüz altmış dolarda gidiyor bir de. Çakmışlar yüz kırka. Delist ediyor bir de. Lanet olsun kardeş, ben Waves'te D E X'e eklenirse ben oradan satarım diyeceğim. Satmayacağım bunu. Ver benim coinlerimi. Bunlar kıracak aşağı. Satmıyorum kardeşim. Benim coinlerimi ver. on beş Ocak gelecek. Ocak. Diyecek bu fiyat burada mesela işte yüz doların da altına inmiş. Sen çünkü satacaksın diye dumplıyor onlar. on beş Ocak gelecek. Diyeceksin ki arkadaş ben satmıyorum. Ben bunları transfer edeceğim. Nereye? Waves'te var Dash. Waves'e transfer edeceğim ben. Bana gö-, gönder. Ha, Waves adresimi oraya gönder. Sen diyeceksin onu, o diyecek, bu diyecek, şu diyecek. Herkes onu diyecek. Ben Binance'a gönderiyorum. Binance delist etmezse mesela. İşte ben Paribu'ya gönderiyorum. O buna gönderiyorum falan filan diyecekler. E bunda yok o coinler ama arkadaşlar. Ne yapacak bu? Atıyorum bir milyon X M R satmış. Borsada istek olarak bir buçuk milyon X M R çıkışı gösteriliyor. bir buçuk milyon X M R isteniyor borsadan. Waves'e transfer için, Binance'e transfer için, oraya transfer için. Nereden bulacak bu borsa? O bir buçuk milyon yani eksik olan beş yüz bin X M R'ı gelecek buradan alacak. Ya da dört yüz dört.
Bittrex'e ulaşılamıyor şu anda. Hacklendik. Buradan gelip aldığında ne olacak? Exit pump dedikleri olaya geliyor işte. Pumplanacak coin. Pumplanıp delist edecek. Ya kaçacak, kapatacak ya da bunları pumplayacak. Ha bunlarda bu kadar coin olduğunu sanmıyorum. Ha, o şeyi yapamaz ama hani Binance delist etmeye kalkarsa olacak olan o yani. Yani Bittrex delist etmesi çok da bir şey değil. Bittrex'te bir Allah'ın kulu yok çünkü. Bir tane insan yok. Bütün botlar ele geçirmiş onu. Zaten Bittrex'in bir önceki yayınlarda bahsetmiştik. Binance'e kaptırması getirdi getirdiği saçma sapan arayüz yüzünden.
Oradan satamıyorsun orada.
Poloniex X M R yüzünden Poloniex battı. X M R'ın bütün balinaları Bittrex'e geçti. Çünkü Bittrex'in arayüzü iyiydi o zaman. Sonra bu gerizekalılar ne yaptıysa o arayüzü saçma sapan bir şey oldu. Manuel işlem yapamıyorsun arayüzde. Hiçbir şey yapamıyorsun yani. Sadece botun varsa arka planda A P I'de botlar işlem yapabiliyor ama manuel asla al sat yapamıyorsun. Çok zarar ediyorsun yani o işte. yüzde beş falan oynatıyor seni. O yüzden bunu, bunu da bıraktı herkes. Binance'e geçti işte. Şimdi bu Bittrex, yani bunu delist ediyorum. Kendini delist istersen. Kimse kullanmıyor ki seni. Reklam yapıyor şu an işte. Doktor da yazdı ya şeyde. Yeni Telegram kanalımızda. Etkileşimli şey yapıyor yani. Buradan cevap da veremiyorum. Retweet edeceksin de onu yapacaksın da bir şey yapacaksın da öyle olacak. Reklam yapıyorlar işte.
Ya işte sosyal volüm kasma diye bir şey yapıyorlar. Aynı şeyi şeyde de yapıyorlar şu neydi diyemedim. X R P'de de yapıyorlar. Sosyal volüm kasma olayı.
Hmm.
Şeydeki uçmuş şeyde Google Trend'e girmek için onlara.
Google Trend'e girecekler işte. Yani yapılan o şu an. Bu delist furyası büyür mü? Büyür. Büyüyebilir. Niye? E yok.
Yok.
Yani coin yok ellerinde.
Şu anda yapamazlar.